Öyle bir pozisyon oluştu ki Türkiye'de milliyetçiliği, yerliliği Erdoğan hükümeti savundu. Terör karşıtlığını Erdoğan hükümeti savundu. Seçim süreci boyunca bu ülkede Atatürkçülüğü karşısındaki Cumhurbaşkanı adayının mensup olduğu parti, Atatürk'ün kurduğu parti olduğu halde Tayyip Erdoğan savundu. Atatürkçülüğü. Şimdi bu kadar ideolojiyi Tayyip Erdoğan'ın eline altın tepside sunan bir muhalefetten bu dakikadan sonra alabileceğimiz hiçbir şey yok. Biz şunu bilmiyor muyuz ya? Her türlü milliyetçiliği ayağımın altına aldım, hepsini ezer geçerim diyen bir hükümet yapısını, HDP ile kol kola girip geçmişte açılım süreçleri diye Güneydoğu'da her türlü faaliyeti yürüten iktidarı, her türlü yerli ve milli kaynağı yabancılara peşkeş çeken, satan iktidarı, bunların hepsini biliyoruz. Atatürk karşıtı duruşları biliyoruz. Bunların hepsi ortada, hepsi aşikar. Ve bu insanlar bu değerlerin savunucusu oldu. Ve karşısındaki muhalefet kalkıp da ya bir durun bir saniye arkadaşım, siz ne anlatıyorsunuz diyemedi. Halkı bu noktada ikna edemedi. Bu muhalefet bu tongaya düşecek kadar alt düzeyde bir zeka seviyesine sahip değil. Yani bu ya çok büyük bir boş vermişlik ya da bir dizaynın parçasıydı. Seversin sevmezsin. Doğru bulursun yanlış bulursun. Başka bir şey. Ergenekon mağduru diye isim yapmış milletvekilini AK Parti aldı. Milletvekili yaptı. Ergenekon kumpasının aparatı diye bilinen ismi muhalefet partileri alıp milletvekili yaptı. Böyle bir şey olabilir mi? Bu yapıldı. Milliyetçisi de biziz, vatanperveri de biziz, ulusalcısı da biziz, Atatürkçüsü de biziz. Başka da yok. Her biri belli siyasal dönemlerde bunları suistimal eden, kullanan, işime geldi söyleyeyim, işime gelmedi bunları konuşmayayım, bu konulara girmeyeyim diyen figürler. Atatürk bize oy kaybettiriyor herhalde diye düşünerek Atatürk'ten uzaklaşan bir Atatürkçü parti var ülkede. Senin zaten varoluş amacın Atatürk'ün fikrinin, idealinin ve ilkelerinin bu ülkenin tek çıkış yolu olduğunu insanlara anlatabilmek değil mi? Senin görevin bu ya. O görevi sen bıraktın, ben yapıyorum.